Arkadaşlar merhaba. Bugün benim izin günümdü. Kuşlarla vakit geçiriyorum. Dinleniyorum, kafamı dinliyorum vallahi. İyi geldi. Ne zamandır kuş uçurmuyordum çünkü. Terasta şöyle vakit geçirmiyordum. Kuşların hepsi üretimhanedeydi. Kanatlarını falan bekliyordum. Bu yavruları 2 gün önce çıkardım işte, kümese alıştılar. Bugün de ilk kez gün yüzü görüyorlar. Daha hiç tur atmadılar yani, öyle söyleyeyim. Yavaş yavaş ürkütmeden etrafı tanımalarını sağlayacağım. Bugün ilk kez çıkıyorlar. Sete konuyorlar, aşağı iniyorlar. Bir tane de böyle bıcırık yavrum var. Daha hiç kanatları gelmedi. Bu ön tarafta büyüdü. Babası bunun, vurgunun babası aynı zamanda. Annesi farklı. Bu yavrular da vurgunun babasının yavruları. Yani şu yerdeki şu koyu kuşlarla şu yerdeki bıcırık yavru. Bıcırık yavru dediğim yukarıya kalkmış. Bakın kanatları yok arkadaşlar. Şuna bakın, daha kanatları falan yok. Gelmemiş yani, baş telekleri falan. Şöyle açayım göstereyim, bakın kanatları görüyor musunuz? Daha kanatları yok. Ama ne kadar özgüvenli bir kuş. İşte kuşçulara ders olsun. Daha yeme düşün. Bakın sarı tüyleri üstünde. Daha yeme yeni düştü yani bu kuş. Bir aylık falan bir değil yani bu kuş. Ne kadar özgüvenli bir şekilde hareket ediyor. İşte 2 yıldır anlatıyoruz bazı kuşçulara da hala bazıları gözlerini artık güneş gözlüğü mü takmışlar, başka bir şey mi takmışlar, at gözlüğü mü takmışlar, görmüyorlar. İşte kanat kuyruk önemli değil falan filan. Ya her şey önemli, görüyorsunuz kuşun kendini rahat kaldırması, ufacık yavru bile nerelere çıkıyor, ne yapıyor. Normalde sizin kümesinizde olsa bu yavru daha muhtemelen yeme düşmemişti. Sadece bırakın folluktan ayağa kalkmıyordu muhtemelen. Ama işte bilinçli bir şekilde çalışınca kuşlar da böyle oluyor. Şöyle, bu da vurgunun babası yani, bunun babası da bu. Anneleri farklı demiştim. Bu da 15 dakika dönen bir kuşumdu, tabanlı. Bunun markası yok olmadığından dolayı uçurmadım, devam etmedim. 2 yaşında falan bu kuş. Güzel yavrular veriyor gerçekten. Bu koylular onların yavruları. Yani şu beyazla, şu ufak beyazla bunların babaları aynı bu kuş yani. Vurgunun babası da bu kuş. Bunu soruyordu tabii arkadaşlar, şöyle yakından da çekelim. Abi gagası kısa musulluk var mı diye. Yok. Anne tarafı Kütahya kuşu. Kütahya kuşunu anlatmıştım size. Kafası küçük olur, dişi görünümlü kuşlar olur. Erkekleri bile dişi görünümlü olur. Ve köşelidir kafaları. Küçüktür. Anne tarafı Kütahya kuşu. Baba tarafı başka.
Ama mesela bunda da hafiften perdelik var yani. Çok az da olsa perdelik var. Yani bu neyi gösteriyor? İşaretler bizim için önemliydi biliyorsunuz. Bu soyunda Musul kuşu olabilir yani. Çünkü annesi babası da bu şekilde bir gagası yoktu ama bu kuşumuz da çıktı. Soyunda Musul kuşu vardır. Bilemeyiz çünkü soyunu bilmiyoruz. Görmediğimiz kuşları aldık biliyorsunuz. Bu yavrular da onların yine vurgunun kardeşleri, anneleri falan farklı. Bu sene vurgun çetesi olarak devam edecekler herhalde. Vurgun bayağı bir kardeşi var. Hepsi farklı anneden. Bayağı bir aşiret kurdu. Bakalım. Çünkü oyun tarzlarını beğeniyorum yani gelmelerini falan beğeniyorum. Hareketleri falan güzel böyle. Atışlı falan kuşlar çıkıyor. Babası zaten bol taklalı, 15 takla dönüyor yani erkeğin 15 takla dönmesi zaten önemli bir şeydir. Erkek o kadar bol dönmez. Tabanlı. Öyle taklarısı çok açık bir kuş değil. Ama ona göre de işte çalışmalar yapıyoruz. Kendimize göre eşlemeler yapıyoruz. Gidip de yani buna da bol taklalı böyle çok sık taklalı kuşlar vurmuyoruz. Ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz. Şimdi bunlar ilk kez gün yüzüne çıktılar. Şöyle hafiften bunları kaldırıyorum ki sete falan konsunlar, dünyayı görsünler. İlk kez araba görüyorlar. Şöyle şunlar da kalksın. Bu yavrumuz da kalksın. Bu ufaklık kalkmasın. Daha bu çünkü kanatları yok, bu uçamaz. Aşağı düşer. Kalkmasın. Bu şekilde uçarak işte hem kanatlarını güçlendirecekler hem yer hakimiyetlerini geliştirecekler. İlk başta kesinlikle kovalamayın kuşları. Hafiften yavaş yavaş ürkütün yani. Bu şekilde onlara antrenman yeter. Burayı sevsinler. Gerisi önemli değil. Zaten uçarlar bu kuşları. Bağlasanız yerinde durmaz zaten, görüyorsunuz. İşte kanadı, kuyruğu, yani donanımları güçlü olunca kuşa bir tek uçmak kalıyor zaten. Onlar da uçunca keyif alıyorlar. Biz gerekeni yapıyoruz artık. Gerisi nasip. Ama şundan çok eminim yani bu sene inanılmaz güzel kuşlar izleyeceğiz. Bu sene Cesus futbol oynayacağız. Tam sağ pres ve hücum arkadaşlar. Birbirinden güzel kuşlar izleyeceğiz. Ben de özledim kuş uçurmayı, ne zamandır uçurmuyorum. Başladık artık, start verdik, ara vermek yok. Artık atmaca da alsa, kar da yağsa, kış da olsa, uykumuz da olsa, gerekirse günde 2 saat uyurum. Yine kuşlarımı uçururum sabah erken kalkıp. Tabii vakitle alakalı işimizin shiftlerimize göre çalıştığımızdan dolayı bazen çok randımanlı uçuramayabilirim. Ya haftada belki 3 kere 4 kere uçurabilirim. O da yeter. O da yeter. Yapacak bir şey yok. 2-3 günde dinlensinler.
Bu şekilde keyfimizi sürüyoruz. Bugün böyle dedim, böyle bir sohbet videosu olsun. Destekleriniz için teşekkür ederim. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Yine bu videomda da destek amaçlı, beğeni amaçlı, kanalımızın gelişmesi amaçlı beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Biraz sahada dedim artık olalım. Artık kuşlarımızı uçuralım. Biz değil kuşlar konuşsun biraz da. Şöyle yakından da gösterelim vaziyetlerini. Donanımlarını siz görüyorsunuz. Bir şey anlatmaya gerek yok zaten. Ufacık yavrular. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.